Of! Bunların hepsini denedim. Ya Nana kendi kurtuldu ya da Kulina bir biçimde kurtardı onu. Kulina'yı ortadan kaldırmam gerek önce. Ama o ortadan kaybolursa bu kez konseyle başım derde girer. Of. Tabii ya. Sulina. Sulina Kulina'nın yerine geçip başperi olacak. Ve Nana'nın değil benim insan olmamı sağlayacak. Süper fikir. Aklımı seveyim aklımı. Uyu uyu. Mavi ormana giderken aldı da bir korku. Şu mavi ormandan da oldum olası hoşlanmam ben. Sulina nerede acaba? Sulina! Güzel peri Sulina! Neredesin? Hey, hey, hey. Sulina'yı at, canavarları hatırla. Ah Nana, senin yüzünden nelerle uğraşıyorum. Sulina! Sevgili başperim Sulina! Mavi ormana giderken aldı da bir korku ben. Sulina! Güzeller güzeli Sulina! Sulina! Sulina!
Ne bu gürültü? Yine mi sen? Sersem şaklaban. Ne istiyorsun?
Sulina, sana çok önemli haberlerim var.
Anlat bakalım.
Şimdi beni çok iyi dinle Sulina.
Hı. Ha. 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 Ha?
Yani Kulina'nın yerine geçecek ve başperi olacaksın.
Başperi olmak istemiyorum artık. Hem oradaki o aptal oyuncaklar da benden nefret ediyorlar. Onlarla uğraşamam.
Hayır. Bu kez senin Sulina olduğunu bilmeyecekler.
Nasıl yani?
Çünkü onun yerine geçeceksin. Hadi Sulina. Başperiliğin bir sürü avantajları var. Bırak bu ilkel hayatı. İstediğini yapmak senin de hakkın. Kulina'nın yerine geçeceğin için hiçbir zorlukla da karşılaşmayacaksın.
Bak, bu fena bir fikir değil.
Bence.
Ah, acaba beni güzel buluyor mu? Ah. Ah, Sulina, burada ne işin var? Artık senin devrin bitti Kulina. Sıra bende. Neler söylüyorsun? İşte bunu söylüyorum. Ah, ah, ah.
<laughs>
Tamam mı?
Dipsiz kuyu boyladı bile. Olamaz. Dipsiz kuyu. <laughs> Buradan tek başına çıkmam imkansız. Yardım edin. İmdat. Yardım edin. Buradan nasıl çıkacağım?
Tamam. Şimdi seni kimse görmeden Kulina ol bakalım.
Nasıl oldum?
Harika. Muhteşem. Ben bile ikinizi ayırt edemezdim. <laughs>
Kes! Yarından itibaren oyuncaklar dünyasında hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu ne be?
Merhaba. Nasılsınız Başperi Kulina? <laughs>
Bilmiyorum. Sıkılıyorum Şoker. Bu havalı hayat bana göre değil.
İnanamıyorum sana Sulina ya. İstediğini yapabilirsin artık. Biraz hayal gücünü çalıştır. Mesela şu anda sarayın önüne mavi ormanı getirtebilirsin. <laughs> Oyuncaklar ne güne duruyor?
Nasıl?
He?
Bak, bu iyi fikir. Hadi git söyle onlara mavi ormanı buraya taşısınlar.
Oldu bil. Nana'nın insan olması için gerekli olan imzayı atmayacaksın değil mi Sulina?
Ay tamam dedik ya. Hadi şapşalak. Yıkıl.
Saygılar, saygılar.
Yürü be sen de.
Tembel oyuncaklar. Durun bakalım. Kulina hemen mavi ormanı buraya taşımanızı istiyor.
Nasıl yani?
Sağır mısınız? Mavi ormandaki ağaçları ve çiçekleri buraya taşıyacaksınız.
Ama bu aylar sürer.
O halde bir an önce başlayın.
Şaka mı bu?
Hayır canım. Değil. Hadi sallanmayın.
Nasıl olur ya? Bu işte bir yanlışlık var. Bunu Kulina istemiş olamaz.
Hadi, hadi.
Mavi orman buraya nasıl taşınır?
Hadi.
Aa,
Ama nasıl olur? Hadi.
Zavallı oyuncaklarım. Sulina'nın elinden neler çekiyorlardır şimdi. Ama neden konsey bu işe el atmadı? Oyuncaklarım Sulina'dan korkup acaba konseye bir şey demediler mi?